Cennet anlamında köyümüzün ismi Beğiş. Bin yıllık bir yörük köyü. Ancak bin dokuz yüz yetmişli seksenli yıllardan sonra kuraklıktan dolayı terk edilmiş bir köy. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda hane sayısı yüz elli iki yüz iki yüz elli arasındayken şu anda beş hane ile on sekiz hane arasında değişiyor. Ve nüfus şu anda yetmiş altı kişi. Bundan dolayı Antalya Büyükşehir Belediyesi bir proje başlattı. Halka evlerine geri dönerek çiftçilik ve hayvancılık yapmasına teşvik amacıyla başlatılan bu proje, e, Ant-, e, Korkuteli'nin Tatköy mevkisinde atık su tesisinin suyunu kurulacak kapalı sistem sulama projesi ile ovaya aktarma projesidir bu. Kapalı e, sistem dediğimiz borularla, çelik borularla ovanın tamamen bin dokuz yüz dekarlık bölümüne e, şey yapılacak, e, gönderilecek. Ve e, bu sayede tarımsal sulama sorunu kısa sürede son bulacağını düşünüyorlar. Böylece hem arıtma suyunu da ilk kez e, sulamada kullanma e, çalışması yapılmış olacak ve e, tamamıyla suya kavuşmuş olacak arazi. Şimdi çalışmalar on yedi Temmuz'da temel atma töreni oldu. Fakat daha öncesinden zaten bayramdan hemen sonra, bayramdan önce borular geldi. Bayramdan hemen sonra başladılar. Ve boruların döşenmesi neredeyse bitti. Ayrıca bizim duyduğumuz bilgilere göre şöyle, e, bu bir havuz yapılacakmış, bir gölet yapılacakmış daha doğrusu. Bu gölet dağların arasında hem yağmur suyu hasatı yapılacak hem de arıtmanın e, temizleme suyu e, aynı havuz içerisinde birikecek ve o havuzdan ovaya ilk etapta iki yüz elli haneye ulaşacak. Yani bin dokuz yüz dekarlık bölüm sulanacak. Daha sonra İmecik köyünün tarafında olan diğer bölümde aynı şekilde tekrar projenin ikinci etabı olaraktan devam edecek. Her hane istediği şekilde yüzer metrelik aralarla şeyler konulacak, borular konulacak. Bu borulardan çekebileceksiniz. Her hane kendi istediği bölümleri kendi arazisine çekebilecek, suyu oradan çekebilecek.
Böyle bir çalışma yaptılar. Bu e, ilk kez yapılacak bir çalışmaymış. Arıtma suyunun tarımsal sulamada kullanılması projesi ilk kez böyle bir şey deneniyormuş. Umarım başarılı olur. Ha, bu çalışma ne zaman bitecek? Bu çalışma bize söylendiğine göre yüklenici firma üç ay içerisinde diye bir taahhüt vermiş. üç ay ne oluyor? Temmuz ayındaysak Ağustos, Eylül, Ekim. Ekim ayında bitmiş olacak bu proje. E şimdi e, bu durumda şeyi düşünüyorlar. Diyorlar ki köylü tarım yapmak için buraya gelebilir. Ancak ben beş senedir buradayım. Köylü ne yazık ki arazilerini çok fazla sattı. O zaman da beş senedir ben bunu söylüyorum. Aman ne olur satmayın çocuklar, gençler, özellikle gençlerle konuştuğumuzda bunu söylüyoruz. Fakat çok fazla sattılar. Çok dışarıdan gelen çok kişi var. Ee, acaba tarım nasıl yapılabilir? Ee, bir dönümlük, beş yüz metrekarelik pek çok bölümler var. Hani çok sağlıklı yapılabilir mi? Onu da bilemiyoruz ama e, iyi bir şeyler olacağını zannediyoruz. Tabii suyun gelmesi çok güzel olacak. Bu ova tamamen yeşillenmiş olacak, yeşermiş olacak. Ee, yağmur suyunun da güzel bir şekilde hasat edilmesiyle yağmur suyu hasadı da e, bu ovaya çok fazla e, olanak sağlayacaktır. E, ayın on yedisinde böyle bir temel attılar. Bütün belediyenin, Büyükşehir Belediye Başkanımız geldi. Ben de bunları görüntülerini çektim elimizde olsun diye. E, pek çok köylü de katıldı. Aslında köylünün katılımı bence çok fazla değildi. Aslında çok yararlı bir şey. Neden katılmadılar onu da anlamak e, zor. Yani e, neden bu şekilde davranıyor köylü onu da bilemiyoruz. Ben bu projenin çok yararlı olacağını ve buranın tamamen çehresini değiştireceğini düşünüyorum. Ha, bu arada e, bu arazide herkes son günlerde e, bir yer almak istiyor. Fakat hiç kimse satış yapmıyor. Neden satış yapmıyor? Şimdi bu boruların döşenip arazinin biraz daha değer kazanmasını bekliyorlar benim anladığım kadarıyla. Ama umarım e, köylü arazisini satmaz ve kendisi değerlendirir. Üretime devam eder. Eker, diker, üreterek kazanır.
Bizim köy tarafına gelmeyecek su. Arazinin Kaklıkaltı bölgesinde kalacak e, sulama bölgesi. Ayrıca burası iki taraflı bir arazidir. Bir tarafında İmecik Köyü'nün arazisi var. Bir tarafı Beğiş Susuzu Köyü'nün. İmecik de İmecik Susuzu Köyü diye geçiyor. İmecik Köyü değil de İmecik Susuzu Köyü diye geçiyor. Bunlar ortadan ikiye bölmüşler. Bir tarafına dasta kalıyor bir yıl, bir taraf e, arpa ekiliyor. Diğer yılda arpa ekilen taraf hasat ediliyor. Orasına dasta kalıyor. Bir yıl İmecikliler, bir yılda Beğişliler e, bu şeyi araziyi dikiyorlar. Böyle bir çalışma yapılıyor burada. E, İmecik bölümü, İmecik Susuzu bölümünün e, bulunduğu topraklarda oraya borular gidemiyor. Yani sulama oraya kadar gitmiyor. Fakat ikinci etapta böyle bir çalışma devam edecekmiş ve İmecik tarafındaki bölümlerde tamamen sulamaya dahil edilecekmiş. Yani bu dediğimiz gibi yirmi üç bin beş yüz dönümlük olan bölüm tamamıyla sulama kapsamı, proje kapsamı içerisinde kalacağı söyleniyor. E, takip edelim biz de. İşte burada da dönüş yapıyor işte belediye başkanımızın aracıyla dönüyorlar. E, biz de takipçisi olacağız. Bu arada ovanın son durumunu da çektim. Evet, çelik borular bu şekilde döşenmeye başladı. Hayırlı olsun memleketimize, bizlere, hepimize, özellikle köylümüze hayırlı olsun.